Esselamu Aleyküm. Değerli kardeşlerim, zamanımız çok biliyorsunuz ahlaksızlık girdabına girmiş bir asır. Ama bu asırda da ümitsizliğe girmemek lazım. O kadar böyle kendimizi iyiyse ümitsizliğe katarak karanlıklı bir, zulmetli bir vaziyet görmemek lazım. Ahlaksızlık her devirde var. Sadece bu devrin, bu asrın şeyi değil yani. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in bu konuyla alakalı bir hadis-i şerif var. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ahlaksızlık batağına saplamış bir kadının bir köpeğe acıyıp yardım etmesi sebebiyle Allah'ın af ve merhametine mazhar olduğunu bildiriyor bir hadis-i şerifte. Bu hadis-i şerif şeyde geçiyor. Müslim ve Buhari'de geçen bir hadis-i şerif. Arapçasını ben burada zikretmeyeceğim. Maksat nedir? Mevzuyu anlayalım inşallah. Kötü yola düşmüş bir kadın, bataklıktan kötü yola düşmüş bir kadın, sıcaktan dilini çıkarmış bir su kuyusunun etrafında dolaşan bir köpek gördü. Kuyuya inip mesti ile su aldı. Yani mesti biliyorsunuz, mesti ile su aldı ve köpeği suladı. Bu yüzden bağışlandı buyuruyor Peygamberimiz. Konuyu şöyle anlamak mümkün. Bu kadın her ne kadar kötü yola düşmüş bir kadın tarif ediliyor derken bu asrımızdaki insanlarımızın Allah biliyor kimin samimi, günahsız, kimin günahkar Allah biliyor ama biz kendimizi günahkar bir erkek, bir günahkar bir kadın olarak görebiliriz. Kadının veya erkeğin iyilik yapma, canlılara, bitkilere, insanlara, mazlumlara, yetimlere, masumlara, yolda kalmışlara böyle yardımseverlik duyguları galeyanda olan bir insan figürü düşünün. İnsan iyilik yapa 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 Cenab-ı Hak o iyilikleri öyle bir hale geliyor ki şefkat-i merhametten yaratıklara, Allah'ın da şefkat-i merhametine mazhar olur değerli kardeşlerim. Şimdi bakıyoruz yolda giderken öyle insanları görmek mümkün ki kıyafetine baktığınız zaman namaz, ibadet, hani dini konusunda pek bir alamet göremezsiniz ama yol kenarındaki kedilere, köpeklere yani su vermek, onlara mama vermek, onlarla ilgilenmek, ben şahsen imreniyorum yani onların o şeylerine. Allah onlara işine hidayet ihsan etsin, hidayetine vesile etsin. Tahminim Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in de anlatmak istediğim iyilikler, merhamet ve şefkat hiçbir zaman karşılıksız kalmaz. Cenab-ı Hak hangi iyiliğimiz, hangi güzel hasenemiz bizim kurtuluşumuza sebep olur, vesile olur, bunu Allah bilir. Öyleyse iyilik ve güzellikte, hayır ve hasanatta mazlumlara, masumlara, canlılara, hayvanlara, bitkilere neyse iyilik yaparak bu duygumuzu devam ettirmemiz lazım. Yoksa kediye su vermekte ne var deyip de küçümsemek bir Müslümanın yapacağı bir şey değil.
Biz özellikle Müslümanlar biliyorsunuz kedilere, köpeklere, hayvanlara, kuşlara yem vermek, onlara bakımına bakmak, yani yardım etmek bizim tarihimizde var Allah'ın izniyle, dinimiz emrediyor. Yapanlara da görürsek de Ya Rabbi onlara hidayet ihsan eyle diye de mukabele edebiliriz değerli kardeşlerim.